Yorgun durur bakışlarının hecesi. Ellerinde biraz dostluk karası, saçının her teli küskün. Topa tutulmuş gecesi, yüklenmiş sırtına kapanmayan tutsak yarası. Bir sihirli yalnızlık ellerinde, gönül arkına yılgın, raptiyelenmiş yelkeninin sırması. Varmıyor farkına. Merak katmerleşince tozarak, şaşar kalır köşe taşı hislerim. Yalnızca gözlerim. Gurbeti saklar hep içinde. Toz bulanık kalır yedeklerinde arzu. Dudakları yapışık birbirine, dudakları sarılık bir seçimde, susar çığlık atarcasına. Göstererek tevazu, kalbine saplanır o sızı. Sanki bıçak batarcasına morarır söner geleceğinin yıldızı. Şaşar kalır bulanarak hislerim, yalnızca gözlerim. Ne desem, ne etsem bilemem. Düşlerime yağmurun sarhoşu dolar. Hoşa gitmez, boşa gider sözlerim. Yalnızca gözlerim. Boşa gider sözlerim. Yalnızca gözlerim. Yalnızca gözlerim.